Herkese merhaba. Nesibe Abla YouTube kanalına hoş geldiniz. Yengemin nadide kanalı, güzel kanalı. Şimdi Seliş için, sizin bildiğiniz gibi kuzenim için böyle hediyelik boncuk bileklikler yapıyoruz. Gelen misafirlere vermek için. Başta şöyle bir bileklik yapmışlardı. Böyle altın burada ipi var. Ucunda da iki inci bir tane nazar boncuğu var. Sonra bunu beğenmedik. Başka ne yapabiliriz diye düşündük. Bugün çarşıdan şöyle misina ipler aldık. Bileklik ipi. Sonra hani bunlar da şey olmasın diye, ziyan olmasın diye en son şöyle tam tur olacak şekilde hani bunu da bu bağladığımız noktaya bağlayıp şöyle güzel bir hem hediyelik hem böyle bileklik genç kızlar takar diye düşündük. Bunları yapıyoruz şu an beraber. Evet.
Kına yakarken.
Kına yakarken, evet.
Merhabalar arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar olsun. Şöyle pijamamız gözükmesin, ayıp olmasın. Çok sıcak arkadaşlar.
Ay bugün hava çok sıcak gerçekten. 1, 2, 3, 4.
Çarşıdan geldik. Söylemiştim. Önceki videomda da çarşıda da şeyi çekemedik. Çok sıcak çünkü video.
Alışverişimizi çekemedik. Evet, çok sıcaktı ve böyle biraz hızlı bir alışveriş oldu aslında. O yüzden de çekemedik.
Evet evet.
Dışarısı da çok kalabalıktı sıcak olmasına rağmen. Çok insan vardı. Hafta içi yani bir de bugün. Ama çok insan vardı dışarıda.
Evet. Gurbetçilerimiz geldi ya ondan.
Aa evet, onlar gelince biraz kalabalık artıyor ister istemez.
Seç gelsin de gözlüğümü isteteyim.
Sen şunları aslında yapsan ya bunları. Hem daha gözünü gösterecek.
Şey mi? Onu da iğneyle geçirdim Nursena'ya da.
Ay böyle bağlamış ya şunları bağla işte.
Şunu çıkarıyor ya, bunu çıkarıyor, şu ucuna bir tane daha takıyor ya.
Hı hı.
Şuraya iğne takıyorum. Çarşaf iğnesi getirdiydim.
Hı.
Onunla takıyorum. Dur neyse Seliş. Seliş de bu arada işten geldi. Yemeğimizi yedik arkadaşlar.
Evet.
Nursena'cığım söylemiştim. Fasulye pişirdi. Geldi bir de pilav pişirdi. Eşim çarşıda kaldı. Biz de 1, 2, 3, 4. Biz de eve geldik. Yemeğimizi yedik. Ben namazımı kıldım. Çamaşır attım makineye. Cemil canım geldi.
Şimdi biz şöyle yapıyoruz bileklikleri.
Ay ip sandım şunu.
Sayılı boncuk sayıp yapıyoruz. Önce benim bileğimde böyle ölçtük. Hani iyi gözüktü. Üç farklı nazar boncuğumuz var. Biri böyle uzun küçük boncuklar. Bir yuvarlak küçük boncuklar var. Bir de şöyle büyük küçük, yani büyük boncuklar aslında bunlar. Bunları biraz değerlendiriyoruz yani. Hem nazar boncuğu güzel olur diye. 1, 2, 3, 4, 5.
Merhaba canım.
5 bölüm üçlü nazar boncuğu, aralara da incili boncuk koyarak yapıyoruz. Sayarak yapıyoruz yani. 1, 2, 3, 4, 5. O yüzden arada şey duyabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5 diye sayıyoruz yani. Onları sayıyoruz aslında.
Bugün de işimiz bu olacak. Çarşı işlerimizi hallettik. Aşureliğimizi aldık. Misini aldık. Sonra başka ne yaptık? Biz çarşıda Nursena.
Benim güneş gözlüğüm vardı gözlükçüde. Sıcaktan yamulmuştu. Onu kalıba sokturmuştuk.
Onu aldık.
Onu aldık. Su yükledik.
Evet.
Amcam dondurma ısmarladı.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5. Bunları yaptık.
Dolaştık, geldik. Yine de bir iki saatimizi aldı.
Evet, aldı. Ne arıyorsun?
Şunları şu aşağıya indireceğim de.
Aman.
Altına bir bez serseydik bu dururdu Nursena.
Evet, heyecanlandık. Hemen başlamak istedik. O yüzden böyle oldu.
Evet. İyi ki de çok yapmamışım şunları, değil mi?
Böyle daha güzel oldu. Kendi nazarım değdi yaptığım işe. Demek ki nazar boncukları çalışıyor. <laughs> Bozuk bu nazar boncukları.
Dursun dursun, dökülenleri sonra toplarız, sen devam et. O dökülecek sağa sola illa ki.
İlla ki.
Hop.
Birkaç ayda artık sağdan soldan <laughs> nazar boncuğu toplarsın. Hep öyle olur ya.
Bunu da tek tek saymak değil mi?
Evet. Biraz ben kafamda inciden inciye kodladım.
He, buraya mı koydum buraya?
İncileri sayıyorum.
Şu kesmeleri mi koyuyorsun sen oraya? Şunları değil mi?
Evet, uzun küçükleri koydum. Onlardan yapıyorum ya ben. Bunları beğendim. Daha kibar geldi diğerlerine göre. Ama karışık koyarız ya.
Kendine kolye de yapabilirsin değil mi?
Evet. Evet, olur. Aslında biraz daha inci boncuğumuz olsaydı.
Bak.
Hani atıyorum 3 inci 1 nazar boncuğu gibi o kolye olurdu ama bu çok olmaz.
Tam tur mu?
Çok nazar <laughs> boncuğu var bunda.
Olmaz dediğim gibi.
İneklerin boynuna oluyor gibi değil mi?
Bir de çam bağlayayım ucuna, çin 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 dolaşırım artık yani. Evet arkadaşlar, olmaz. <laughs> Siz nasıl buldunuz bu hediyelik fikrimizi? Yani biraz böyle hızlı, biraz ufak bir beyin fırtınasıyla geliştirdik ama aşağılara yorumlara yazın.
Evet.
Beğendiniz mi? Sizin etrafınızdaki insanlar ne gibi hediyelikler veriyorlar? Bunları yazın yorumlara.
Oldu.
Kahve oldu mu? Tamam. Geleceğiz şimdi.
Gençler dışarıda da hava sıcak ya.
Evet.
Çok sıcak değil mi?
Çok sıcak, çok. Öf öf diye diye gezdik ya böyle.
Vallahi piştik.
Evet, sonra oldu.
Bayağı çıkar bundan.
Çıkar çıkar. Misina da yeter, öyle çok şey değilmiş ki. Kısa değilmiş bence. Hemen bitecek gibi değil yani. Zaten 6 metre olsa şu sardığım kaç metre ki yani?
3, 4.
Kaç santim ki şu?
4.
Olsun 10 santim olsun yani.
İşte mezro vardı burada. Neyse bağlarken açıp bakarız.
Hani kestiğini de say 10 santim o.
Boncukları bitirelim de. 1, 2, 3, 4.
Bence. Bence de yani ama. Eskiden ben gençken böyle nazar boncuklu şeyler alırlardı gençken. Kaç yaşındasın diye soracaksınız. 28. Ama daha ufakken diyeyim. Böyle annem falan alırdı nazar boncuğu, çok kötü falan derdik ama şimdi tekrar moda oldu. Bence takarlar bunu yani o yüzden diye düşünüyorum.
Evet.
2, 4, 5.
Bunu ölçeceğim bir Nursema kaç santimmiş.
Ölç bak. Kestiğin kısımları da ölç.
Şuradan bağlayacağım ya zaten. Şöyle bağlama payı koydum.
Ha.
Dur.
10'dur diye düşünüyorum.
20.
Allah Allah.
Ay. Ay hayır hayır.
Gitme gitme, ucunu kaybedeceğim. İşte ben de öyle elimi tutamadım.
Hı. Bak gel buraya. Burası. Birazcık çek.
Sıkı tutayım ben buradan.
Hı.
Sen oradan tut.
Bunu da buradan koyduğuma göre bak şu kadar.
Böyle 22 santim falan ediyor.
22 evet.
22 santim falan.
Kız ben şunu ne kadar yaptım biliyor musun?
Kaç santim yaptın?
30 küsür santim yaptım bunu.
İşte ama onun sonda ayarlama şeyi vardı ya.
Şey bu esniyor lastik ya. Aynen.
Evet, o yüzden.
Lastik olduğu için.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Sularımızı da şuraya alayım. Ertesi gün oldu artık. Pazara gittim geldim. Şöyle elimde kaldı. Şunları şuralara çekelim. Yolluklarımı yıkadım arkadaşlar. Şöyle azıcık karnabahar aldım. Yolda da domateslerim döküldü arabaya binerken, aksilik olur ya her zaman. Şöyle biraz şeftali aldım. Şu patatesimi bir dışarıya dökeyim. Bu arada misafirlerim yavaş yavaş gelmeye başladı artık arkadaşlar. Merak ettiğiniz görümcem de geliyor. Şöyle tazecik salatalıklar varmış. Onlardan aldık. Bu arada kız kardeşim geldi arkadaşlar. Kaç gündür annemlerdeydi. Şöyle bir kilo da fasulye aldım. Güzelmiş dolmalık biber aldım şöyle. Gelen giden olacak. Bunları yerleştireceğim ve dolabı boşaltmam lazım. Dolapta baklavalarım var. Şu kavunları dışarıya koyalım. Buraya da güneş vurmuş da. Şu gölge yere koyalım. Yarın da aşure yapacağım. Suyum da burada kalmış. Buzlu su erimemiş bile. Şöyle de iki tane sürahi aldık. Kahvaltıyı yaptık. Çok sıcaktı. Erken gidelim dedik. Daha da çarşıya gideceğiz. İşlerimiz var çarşıda da. Şöyle bir tanesini açayım. Sizlere de göstereyim. Beğenecek misiniz bakalım. Şöyle küçük bir tane de iki tane de sürahi aldık. Onlar yıkansın. İçecek koyarız, içine su koyarız dolaba koymaya. Başka ne aldık? Bu da dökülüyor. Şu soğanı da boşaltayım.
Nazlı kuşum uyudu. Biraz da biz dinlendik. Oh, yandık yandık. Dışarı 33 derece mi 40 derece mi kaç derece bilmiyorum. 1 kilo patlıcan. Şu suyum şurada dursun. Çok güzelmiş. Şöyle de 2 kilo kabak aldım arkadaşlar. Kızartırız veya dolmasını yaparız diye. Domates nereye döküldü? Yeşilliğin içine dökülmüş. Ha, şu senin koku. Orada ne varmış? Eskişehir Cuma Pazarı çok uygun arkadaşlar. Pazarda ah, Allah Allah, bu domatesin gözü yerde. Kalabalık olacağız diye birazcık fazla aldım. Arabaya binerken elimden döküldü. Bir de arkamda araba vardı. Elin adamından utandım. Tazecik yeşilliklerde. Şuna bakın. Dereotu nasıl güzel kokuyor. Bunları yine ben şöyle suya koyayım. Tuzu bulağı aldım şöyle arkadaşlar. Ben şurada bir kovam vardı da. Onu nereye koydum bilmiyorum. Ama su yok. Neye koyacağız? Bu arada arkadaşlar suyumuz yok. Niye yok? Seliş karta suyu bastırmış. Onu da saate yüklemeden geri koyayım şuraya. Buruşmasınlar. Zaten ıslak. Kartı almış gitmiş iş yerine. Benim akıllı Seliş'im. Aa, azıcık şey yıkasaydık yerdik. Kayısıdan yıkayayım mı azıcık? Çay içeceğiz. Böyle arkadaşlar. Şimdi biz bunları yerleştirelim. Şeye gideceğiz. Espark'a gideceğiz. Biraz da orada dolaşacağız. Ondan sonra da hiç ne temizlik yaptık ne hiçbir iş yaptık. Su yok çünkü. Yine de hani sıcak su gelene kadar şu 5 kiloluk bidonlara kartlı ya sular. Yine öyle bir susuz kalmıştım. Onlara su doldurmuştum. Lavaboya girdikçe çıktıkça onları kullandık. Gelince de bir elimizi ayağımızı yıkadık. Şimdi Seliş'i bekliyor. Seliş'in bir saati var yok gelir.
O kartı yüklesin suyu. Ben de bunları yerleştireyim. Sizlere videomu göndereyim. Bu videomda az olsun öz olsun arkadaşlar. Nazar boncukları yapmıştım. Seliş'e canlı yayınıma katılanlar bilir. Katılmayanlar da izleyince görür. Kızlara kına gecesinde dağıtmaya nazar boncuktan bileklik yaptım arkadaşlar. O videomu da bunun üzerine ekleyeyim. Sizlere göndereyim. Gönderirken de biz de çayımızı içelim. Çok yorulduk. Şimdilik kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın. Kılıç bir kapatıver. Kırmızıya bastı.